Herkese selamlar ve yeni günden merhabalar. Bugün köye gidiyorum. 1.9 Doblo. Şöyle Pov. Bugün, gerçi bugün değil, bir süreden beri başıma bir olay geldi. Ne yazık ki traktörün kapısı, camı patladı. Kapısı hasar aldı bildiğiniz. Şu anda düzeltildi. Şu an köye babam döndü traktörle. Ben de oraya doğru gitmekteyim şu anda. Vallahi vaziyet çok kötüydü. Fotoğrafları şu an gelmiştir ekrana. <clears throat> Bunlar ne böyle ya? Neyse. Şu anda düzeltildi. Yeni cam takıldı. Daha doğrusu kapı düzeltilmesi için kapıyı kestiler. Yani bayağı eğrilmiş. Ya, olayı daha detaylı <laughs> anlatmak şu an isterdim ama hiç o şeyde değilim. Ondan sonra camı takmaya kalkıyorlar. Cam da kapı eğri olduğu için cam yapışmıyor üstüne. Ondan sonra da gene bir daha gidiyor aynı şekilde. Gerçi traktörün bayağı bir şey yenilenmiş şu anda. Neyse gittiğimiz vakit yani köye varayım bir şey yapacağım. Ne denir ona? Detaylı şekilde göstereceğim. Bakalım traktör evde mi? Tarlaya da gidebilirdi. O zaman dek görüşmek üzere. Bayağıdır da köye gelmiyordum ha. Yani şimdi okullar açıldı. Birçok kişi yok köyde. Üniversitede, lisedir falan. Evet geldik. Traktör tarlaya gitmiş. Ne yapalım, ne dedim?
Tamamdır. Eyvah, teyp açık. Telif. Heh. Şurada reis yapmakta. Bak pimsiz kullanıyorlar bunu şu anda. Ya tamam, çıkma ihtimali çok yüksek değil ama yine tehlikeli yani. Şimdi şöyle geçelim. Bu büyük ihtimal iki parça bir video olacak. İki parça ahanla. Şu traktörün kapısının camlarının kırıkları. Burada kırıldı şu anda. Şunun yüzünden. Şunu ben sabah alsaydım kapı mapı kırılmayacaktı. Bunu almaya da yeniyorum. Ayçiçeği biçimin son günüydü. Ondan sonra kapıyı tam böyle kıstırtmadan çektim. Böyle hafif traktörü ileri geri yapınca böyle mecbur yani kapının açıldığında fark etmedim. Yani şuraya Allah'tan yavaş geldim, yoksa direkt araya kabinde kopardı büyük ihtimal. Kapı patladı. Kapıda hafiften eğrilik de vardı. Neyse düzeltildi bakalım şimdi ama. Yani bir ara traktörü satmayı bile düşünüyorduk yani. Neyse traktör gelsin bir eve. Zaten yarın gene köye gideceğim. Yarın belki giderim tarlaya. İlla ki video çekerim. O zaman dek görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Pick-up'a bindim şu an. Camı kapayalım. Şu tarlaya babamın yanına gideceğim. Şuradan kızdırıyoruz. Gayet herhalde. Aynen. El fren lambası yanıyor ama büyük ihtimal şunu çektim. Çekmeye de gerek yok çünkü bunun el freni falan tutmuyor.
Şuradan şöyle gidelim. Gene yanmış bak lamba. Neyse ben yola çıktığımda ya da yaklaştığımda falan başlatayım videoyu. Çünkü çok böyle zor oluyor tek elle. Neyse o zaman görüşmek üzere. O aynayı acaba kim değiştirir? Gerçi dedemden başka binen de yok arabaya. Şurada araba var mı? Yok. Bundan biri iki yok daha bile fazla hatta. 3-4 hafta önce falan, yani bir ay önce ben burada kaldım. Araba anda atladı ne yazık ki. Arkası bunun hafif. Kasa kısmı hafif olduğu için ne yazık ki hafif bir ön tarafı böyle sıkışsın böyle ya da bir tümseye falan gelsin. Ne yazık ki kalıveriyor. Yani bir çaresi yok. Mecbur böyle. Bu şekilde kullanmak zorundayız yani. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Şurada duralım. Tarlada bile sinyal veriyorum ya. Şu an hızlı duralım bakalım. Traktör uğultusu da yok ha. Allah Allah. Acaba nerede? İkinci gün. Devam. Tarlaya geldik şükür. Şöyle 24'lü goblemiz. Bu şekilde. Güzel oluyor ya. Kuru falan ama ne bileyim. Fena değil yine. Yeni kapı. Şimdi ben yavaş 2'de çekiyorum. Şöyle göreceğiniz gibi. Hızlı da hızlının işi değil ya. Şu an yani fikrimi değiştirdim, hızlı da denedim ama yok olmuyor. Şöyle haydi. Devam.
Fena olmuyor yani. 1600 devir, 1500 devir falan gidiyor. Yeter yani. Birazdan kamerayı da sabitlerim cama. Kapağı biraz büyük açmışım ya. Şu an fark ettim. Bir de ne yapalım? Traktöre neredeyse bir 20 gündür falan binmiyorum. Hiç. Ya bu kapı problemi oldu işte. Ondan beridir daha dokunmadım. Neyse. Düzeldi ya. Güzel güzel traktörümüzü kullanalım. Dikkat edelim. Şöyle yapayım. Anlı da çiğnedik biraz ama neyse. O kadar olur. Şimdi ekipmanı herhalde tanıtmama gerek yok. Herkes biliyordur. Şu anda yeni üretiliyorsa bunlar hala üretilenler böyle sağa aktarıyor benim bildiğim. Biz sola dönüyoruz eski olduğu için. Ve eskiden mi yeniden bilmiyorum ama şu andaki diskli tırmıklar sağa aktarıyor. Bunlar sola aktarıyor. Şöyle sol tarafım var benim. Sürekli sola dönmek zorundayım. Yani çok da bir artısı yok. İşte piston bildiğiniz. Klimayı açalım ya. Nasıl, güzel değil mi?
Su falan bir şey de almadım yanıma vallahi. Şu an pişmanım. Ha, dünden bahsedeyim. Şimdi kayıt hemen dün dediğim gibi ikinci güne geçti hemen. Kayıt alamadım. Birkaç kayıt almıştım ama videoya almıştım yani, ama o videolarda silindi mi yoksa ben mi aldım hatırlıyorum bilmiyorum ama normalde ben babamın yanına gidecektim dün. Pick-up'a binmiştim. Tarlaya gittim. Tarlada babam yoktu. Oradan geri dönüyordum. Aradı neredesin falan filan. Meğer o ustaya gitmiş işte eksiği falan filan yok var mı yok mu diye. Oradan işte eve gel falan filan dedi. Oradan da hemen Edirne'ye döndüm ben eve. Bugün yine geldim köye. Şu anda güzel gidiyor. Direkt ikinci gün attım. Ama videonun başında demiştim. Bu video 2 gün olacaktır büyük ihtimalle diye. Diskli tırmık, diskarol, doble, çampara. <laughs> Neyse ben cama sabitleyeyim. Telefonu da daha kolay olsun benim için. Hemen 2 saniye sizin için ama benim için biraz uğraştıracak. Neyse hadi bakalım. Devam ediyoruz. Kamera açısı şu an nasıl hiç bilmiyorum. Arkası falan nasıl gözüküyor? Bence fena değil yine ya. Yani öyle bir kurağa göre. Çünkü çok kurak fazlasıyla. Ona rağmen fena değil. Gerçekten güzel değil.
Burası niye böyle olmuş ya? Kamerada gözükmüyor büyük ihtimalle ama belki bir kere daha geçebilirim üstüne. Nereden baksanız 1,5 aydır falan yağmur yok. Şu an Ekim ayı geldi. Eylül'ün başında yağmur yağdı. 5-6 Eylül falan gibi. Hatta video çekmiştim. Yağmur yağdı işler kaldı falan diye. O zaman yağdı, bir daha yok yağmur. Ben bir de bir şey daha fark ettim. Cam demiştim. Ya gene camla alakalı da şuraya sabitlediğimde kamerayı sesim böyle çok daha az geliyor. Traktörün motor sesi daha çok geliyor. Ama şu arka tarafa sabitlediğimde, şu kelebek cama sabitlediğimde ses bir tık daha az geliyor traktörün. Daha önce bir müzik video çekmiştim ben. Bırak göğe bakalım burada dur falan diye. Orada fark ettim. Geçen akşam video izliyordum, böyle bakıyorum videolarıma. O ara gördüm. Görüntümüz güzel ama. Bu ekipmanla sağ manevra yapmak çok tehlikeli aslında. Böyle arasında sağ sol falan yapabiliyorum ama sağa doğru manevra yapmak tasların hepsinin durmasına sebep ediyorum. Çok yani tehlikeli. Şimdi işin garibi şöyle bir şey var. 2,5 saat sonra falan gitmem lazım. 2,5 saate biter. Normalde ben burayı bir kere düz süreceğim. Bir kere de aykırı süreceğim. Çap yani. Şimdi nedenini Ben de bilmiyorum. Babam böyle yapıyor. Bana da böyle yap diyor. Sebebi bu. Çoğu kişi baştan böyle bir kere sürüyor. Ardından ikinciye bir süre sonra yağ yağmuru bekliyor. Yağmur yağmazsa çeviriyor. Sen yağmur yağmazsa büyük ihtimalle bir ay sonu falan bile çekmeyeceğiz yani. Direkt bu şekilde traktörün üstüne direkt ekeceğiz. Hem yakıt kaybı hem mazot kaybı. Mazot kaybı yapıyor. Hem ekipmana yazık. Neyse çok bir şey kalmadı zaten. Daha var gene de bu saat sonra gitmem lazım ama arkadaş askere gidecek. Bu gitmemiz lazım. 5.30 kaldı zaten bir saat. Şu an 3'ü 10 geçiyor. Bir saattir 50 dakikadır falan buradayım. Yani o kaydın dün kesilen kısmında çok bir şey olmadı öyle. Yani kısa özetle gitmek gerekirse babamı aramaya diye gittim. Meğer o tarladan çıkmış. Oradan eve döndüm. Buradan da kendi şehirdeki evime döndüm. O kadar yani. Pek bir şey yok. Şehirde de canım sıkılıyor diye. Çok acele yok şu anda yağmur olmadığı için gene söylüyorum. Ne yapalım ne edelim falan filan derken dedim bari köye gideyim işte. Hazır hem traktör geldi. Yani yavaştan başlayalım. Neyse artık bitmesine bayağı var. Ben gene kaydı başlatırım. O zaman da görüşmek üzere.
Evet sevgili dostlar. Tarlayı bitirdim. Normalde bir de üstüne aykırı gideceğim demiştim ama vaktim kalmadı. Sadece bir kere sürdüm. Yani bir kat attım yani. Bir daha topluca hepsini başladığımda üstüne sadece aykırı çekeceğim. Oraya bir kere süreceğim daha yani. Ondan sonra bitecek. Yani çok acele gerek yok. En fazla 2-3 günlük işim falan var. Ekipman şöyle. Kaç oldu gösteriyor. Klimamızı açalım şöyle de. Bu klimanın şeyi yok. Normalde klima devreden çıkıyor. Yani dinlendiriyor kendini, tekrar devreye giriyor. Bu klimada o özellik yok. O yüzden mecbur kendim açıp kapamak zorundayım. Ki klima yanmasın. Şu an eve gitmekteyim. Şimdi başlasam aykırı çekmeye bir kat daha üstüne, tersine yani. Bu sefer olmayacak. Yani olmayacak dedim, yetişmeyecek. Saat zaten 4.30'a geldi. Bir saatte bitiremem. Yani gene 1,5 saat, 2 saatlik işim var yine orada. O yüzden şu anlık böyle. En son yapacağım dediğim gibi. Bak nereye araba bırakmışlar yani. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.